Arkadaşlar merhaba. Fonksiyonlarda test dörde geldik. Ö S Y M tipi bir numaralı testteyiz. Birinci soruya bakalım. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. F sıfır F dokuza eşitmiş. Peki F sıfır için burayı kullanmalıyız. Burada sıfır yazarsak eksi iki a sonucu çıkar. Şuraya da yazabiliriz. Eksi iki a eşittir. F dokuz için de burayı kullanmalıyız. Burada dokuz yazarsak eksi dokuz a artı yedi. Peki bunu sola atarsam dokuz a eksi iki a'dan yedi a eşittir yedi olup buradan da a'yı bir buluruz. İkinci soru aşağıda verilen altı dik dairesel silindir ve üstü dik dairesel koni biçiminde olan boş bir kap eşit zamanda eşit miktarda su akıtan bir musluk tarafından doldurulacaktır. Buna göre kaptaki su yüksekliğinin zamana göre değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Zaman geçtikçe kaptaki su miktarı düzenli bir şekilde artar. Yani bir saatte bu kadar gelmişse iki saatte bu olur, üç saatte bu olur, dört saatte bu olur. İşte doldu diyelim ki. beşinci saatte işte burada biraz fazla olur, altıncı saatte daha çok dolar. Çünkü burası biraz daha dar ya, gittikçe daraldıkça çok hızlı dolar. O yüzden önce burada sabit miktarda artacak. Sonra hızlı bir artış yaşayacağız arkadaşlar. Bunu veren grafik hangisi? Şöyle baktığımızda C ile D arasında kaldım. E olamaz. Gittikçe bu yavaşlıyor. Burada sabit artmış. Halbuki burada şöyle parabolik bir eğri şeklinde eğrisel artması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar gittikçe daralıyor ya, en son sivrinin uca geldiğinde çok hızlanır. Yani sabit düzenli bir artış olmaz. Doğru cevap D şıkkı burada. Üçüncü soru, bir bilgisayar programında f doğrusal fonksiyonunun grafiği çizildikten sonra arka plana eş karelerden oluşan bir ızgara yerleştirilerek aşağıdaki görüntü elde edilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun sıfırı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burası üç verilmişse sanırım ikişer ikişer gidiyor. Yani burası bir, burası iki, burası üç. Şimdi şunu görmenizi istiyorum. Buradaki bir birimlik ya da iki kare azalış burada üç kare sola götürüyor bizi. Aynısı burada yaşanacak. Yani ben iki kare aşağı indiğimde üç kare sola gideceğim. Aynısı bir daha buraya bakıldığında üç, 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 dokuz kare var burada. dokuz kare. Bak eksi dokuz demiyorum. Bizim için her kare aralık neye eşit? bir bölü ikiye eşit. Nereden biliyorum? Çünkü iki kare bire eşit. Bakın iki kare eşittir bir birime eşit. bir kare ne olur o zaman? bir bölü iki olur. dokuz kare ne olur? dokuz bölü iki olur. Sola gittiğimiz için burası ne olacak? Eksi dokuz bölü iki olacak bu fonksiyonun sıfırı. Dördüncü sorudayız. Bu tersi içeriye dağıtırken yerlerini değiştirip tersleri de bunların tepesine koyacağız. Şimdi f'in tersinin tersi kendisi olacak. Bileşke g'nin tersi. Yerlerini değiştirmeyi unutmamalısınız burada. Burayı da f G ters olarak yazabiliriz. Eşittir üç x eksi iki. Şimdi elimizde f fonksiyonu var ya. Burada x gördüğümüz buralara g'nin tersini yazalım. Buraya da g'nin tersi x diye yazarsak. O zaman şöyle olacak. F g'nin tersi x eşittir g'nin tersi x artı altı. Şimdi şuralar birbirine eşit. O zaman sağ taraflarını birbirine eşitleyebiliriz. Bunu ve bunu birbirine eşitliyorum. Burada yapalım bunu. G'nin tersi x artı altı eşittir üç x eksi iki. altıyı karşıya alırsak g'nin tersi x eşittir üç x eksi sekiz oldu. G'nin tersi elimizdeyse artık g'nin kendisini bulmak zor olmayacak. Y eşittir deyip amacımız x'i yalnız bırakmak. sekizi karşıya aldım ve her tarafı da üçe böldük. X yalnız kaldıktan sonra işte burası g fonksiyonunun kendisi olacak. X yerine y yerine x yazmalıyız. Şu şekilde x artı sekiz bölü üç elde ederiz. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci soru f, g, h, k fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre biz biliyorsunuz en sağdan başlıyoruz. Nasıl gidiyor? Gidişat F, G, pardon H, G, F, K, H, G, F, K. Dörtlü dörtlü gidiyor. Şu şekilde. Periyodik. Evet. H, G, F, K. Şimdi K fonksiyonunda eksi beşi bir gidelim. K fonksiyonunda eksi beşin değeri eksi üç. Bunu F'de yerine yazmamız lazım. F'de eksi üç, dört. Bunu G'de yerine yazmamız lazım. G dört, bir. Bunu H'da yerine yazmamız lazım. H bir, eksi beş. Şimdi bunu kimde yerine yazacağız? K'da yazacağız ve başa döndük. En son H olduğu için işte H'da biri yerine yazmıştık da eksi beş çıkmıştı ya. O yüzden en son cevabımız eksi beş olacak. Altıncı soru dik koordinat sisteminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibi verilmiştir. sıfır üç kapalı aralığında seçilen m, n, k gerçek sayıları için diyor ki m, n, k sıralamasına göre G'dekini kıyaslayacağız. Bakın m, N, K olursa diyor. G M en büyük olur. Evet. Sonra G N gelir. Sonra G K gelir. Doğru söylemiş. Kesinlikle doğru burada. Peki F N değeri, N'nin nerede olduğunu bilmiyoruz bu arada, ile G N'nin değerinin çarpımları kesinlikle üçten büyüktür diyemeyiz arkadaşlar. Belki M burada, hani bu M N K sıralaması böyle. Yani N'nin değeri gayet de küçük olabilir. Burada bir bir bölü yüz varsa zaten çarpınca üçten büyüktür diye böyle bir genelleme yapamayız. Yani iki olmaz. Diyor ki F fonksiyonunda bu M N K'nın sıralaması F M en büyük olacak şekildeyse diyor. Şimdi F M en büyükse o zaman bu M'dir. Sonra F N geliyorsa şuralara da yazayım mı? F N, F M, o zaman N burada. Sonra F K geliyorsa o zaman K da burada. İse diyor. Peki gelin burada yerleştirelim. Bu seferki sıralamamız K, N, M. G M en küçük olur diyor. Evet haklı. G M en küçük. Sonra G N gelir. En büyük de G K olur diyor. Bu da kesinlikle doğru arkadaşlar. Buradan cevabımız bir üç olur. Yedinci soru. Fx fonksiyonu grafiği aşağıdaki gibidir. Bize f of a eksi dördün eksi dört olduğu söylenmiş. Peki f bir daha f a eksi dört diyelim. Eşittir eksi dört. Sonucu eksi dört yapan, bakalım sonuç eksi dört burada y ekseninde. Sonucu eksi dört yapan değer yedi. Yani içerisi yedi olmalı. Yazıyorum f a eksi dört eşittir yedi olmalı. Sonucu yedi yapan iç kısım eksi beş olmalı. İçerisi a eksi dört eşittir eksi beş olmalı. Karşıya attığımızda a eşittir eksi bir olmalı. Eksi bir artı f eksi bir sorulmuş. F eksi biri görebiliyoruz buradan. dört eksi bir artı dörtten cevabımız üç çıkar. Doğru cevap A şıkkı. sekizinci soru, bir bilgisayar programında f doğrusal fonksiyonunun grafiği çizildikten sonra arka plana eş karelerden oluşan bir ızgara yerleştirilerek aşağıdaki görüntü elde edilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun grafiğinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş kare eksi ona karşılık geliyorsa o zaman her kare eksi, yani iki birim diyebiliriz. Burada bakın şöyle ilerleyiş var. Peki şunu fark ettiniz mi? Buradaki bir birimlik sağa gidiş burada iki birim aşağıya gidiş anlamına geliyor. bire iki. Buradaki beş birimlik sağa gidiş burada on birim on kare aşağıya gideceğiz anlamına gelir. Her karede iki birimdi. O zaman on çarpı ikiden aşağıda eksi yirmide oluruz y eksenini kestiği noktada. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. Evet, fonksiyonlar test dörttü, bitirdik. Test beşte görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.